Bu Cambridge Üniversitesi'nin vermiş olduğu, her yıl yapmış olduğu sınavlardan bir tanesiydi. Starter, Movers, Flyers ve CAT'e geçen sene öğrencilerimiz girdi. Biraz önce de gördüğünüz gibi derece yapmış olan öğrencilerimize sertifikalarla ödüllendirmiş olduk. Ayrıca üstün başarı gösteren öğrencilerimize kendi alanlarında madalya takdim edildi. Bu sınavların amaçları öğrencilerin İngilizce seviyelerini daha iyi bir şekilde daha üst seviyeye çıkarmak. Bir sonraki seviyelere bu KPD, TOEFL'dır, KPDS'dir. Bunların alt versiyonu, bunlar ilk öğretimdeki kısmı. Öğrencilerimize direkt Cambridge Üniversitesi'nden öğretmenler gelip bizzat sınavı alıyorlar. Bu da öğrencilerimizin motivasyonunu daha yüksek olmasını sağlıyor. Bir sonraki yıllarda İngilizceye karşı ilgilerini daha da arttırıyor ve İngilizce alanında daha başarılı olmalarını sağlıyor. Bu sınavların amacı bu.
Adım Tuğba Nur. Bu sınavı geçtiğim için çok mutluyum.
Sınavın sana neler kazandırdığını, tamam mı? Sınavı kimlerin aldığını, yabancı öğretmenler İngiltere'den gelip bu sınav yapıyorlar.
Artı belgemle birlikte madalya aldım. 3 yanlışım olmama rağmen. Arkadaşımın bir yanlışı vardı.
İnşallah bu sene Fatih Koleji adı altında sınava girdi olacak.
2 yanlış çıkartan olmadığı için beni ikinci seçtiler. Bu durumdan çok mutluyum.
Gidebilirsiniz.
İnşallah seneye de aynı seviyede olabilirim. Adım Ayşe Jale Baykal. Bu sınav belgesi Cambridge Üniversitesi'nin yaptığı bir şey. KET sınavına girdim.
Geçti sınav.
Geçtim. Sınavı geçtim.
Çok mutluyum. Geçtim sınavı. 2 senedir bu sınava katılıyorum. Bu sınav Cambridge Üniversitesi'nin yaptığı bir sınav. Bu sınavın amacı seviyemizi belirlemek ve üniversiteye hazırlık okumamak. Bu sınavlarda iyi yaptığımız zaman üniversiteye hazırlık okumuyoruz.
Akıl sınavları Cambridge Üniversitesi'nden, İngiltere'den direkt İngilizce öğretmenlerinin gelip burada öğrencilerimizi bizzat sınava aldıkları sınav. Geçen sene Zafer Koleji olarak akıl sınavlarına Starter, Mover, Flyers ve CAT alanında öğrencilerimiz girdi. Bu sınavlarda başarılı olan öğrencilerimize madalya takdim edildi ve sertifika verildi. Bu sınavlar bir sonra üniversitede seviyesindeki TOEFL, KPDS'nin ilköğretim seviyesindeki sınavlar.
Adım Murat Furkan Ünsal. Sınav İngilizcemizi geliştirmek için gerçekten iyi bir sınav. Yani katılmanızı tavsiye ederim. Cambridge Üniversitesi sınavına girdim.